Düşler Kralı'ndan merhabalar. Arkadaşlar, hikayelerimizi anlatmaya başlamadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek aramıza katılabilir, yorum kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Keyifli seyirler. Bilge Kuş. Bilge adlı bir tarla kuşu vardı. Buğday tarlalarından birine yuva yapmıştı. Birbirinden tatlı üç de yavrusu vardı. Bilge gündüzleri yiyecek bulmak için yuvadan ayrılırdı. Yavrularına uyanık olmalarını tembihlerdi. Görüp işittiklerinizi bana söyleyin derdi. Bir gün Bilge yuvadan ayrıldı. Tarla sahibi ve oğlu ekinlere bakmak için tarlaya geldiler. Ekinler olgunlaşmış. Akrabaları ve dostları çağırıp ekinleri toplayalım dediler. Ardından oradan ayrıldılar. Bilge yuvasına dönünce yavruları etrafına toplandılar. İşittiklerini annelerine anlattılar. Taşınmamızın zamanı geldi galiba dediler. Bilge hiç endişelenmedi. Başkasının yardımına güvenerek bir işe kalkışanlar başarılı olamazlar dedi. Yavrularına korkmamalarını söyledi. Aradan birkaç hafta geçmiş, Bilge yine yuvadan ayrılmıştı. Tarla sahibi oğluyla birlikte tarlaya tekrar geldi. Bize kimseden fayda yok. Yarın tarlaya gelelim, ekinleri hasada başlayalım dedi. Yavruları duyduklarını annelerine ilettiler. Bilge, hazırlanın, taşınıyoruz. Başkasına güvenmeden kendi işini azimle yapan kişiler mutlaka başarıya ulaşırlar dedi. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.